Yayınlandığı dönemin reyting rekortmeni dizisi Akasya Durağı'nda hayat verdiği şoför Leyla karakteriyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Ayça İnci bir süredir ortalarda görünmüyor. Son olarak Üç Kız Kardeş dizisinde boy gösteren ünlü isim şimdi de son haliyle gündem oldu. Ünlü oyuncuyu görenler tanıkta güçlük çekti. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınlandığı dönemin en çok izlenen yapımlarından biri olan Akasya Durağı'nda canlandırdığı şoför Leyla karakteriyle büyük bir çıkış yakalayan Ayça İnci bir süredir ortalarda görünmüyordu. Son olarak Üç Kız Kardeş dizisinde boy gösteren Ayça İnci şimdi de son haliyle gündem oldu. Makyajsız ve doğal haliyle görüntülenen İnci'yi böyle görenler tanımakta güçlük çekti. Ayça İnci'nin son haline "doğal güzel, tanıyamadım, değişmiş, böyle başkası gibi" şeklinde yorumlar yapıldı. Yeni projeler için görüşmeler yaptığını söyleyen İnci, "Yeni projeleri değerlendiriyorum. Yeni yol haritaları çiziyorum. Kariyer planlaması olarak plan yapacağız. Ekiple birlikte çalışma yapıyoruz. Bir menajer değişikliği oldu" ifadelerini kullandı.